Geçtiğimiz Perşembe günü Bloomberg'de yayınlanan bu haberde Bitcoin bir anda ivmelendi ve yüz beş bin doların üzerine çıktı. yüz sekiz bin dolardaki zirvesini geçtiğimiz ay görmüştü Bitcoin Aralık ayında Trump rallisiyle. Ama sonra epey zayıf birkaç hafta geçirdi. Çünkü Amerika'da makro veriler kötü geldi ve Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın bu yıl hiç faiz indirimi yapmayabileceğini piyasa düşünmeye başladı. Bu da risk iştahını bütün dünyada azalttı. Risk iştahının azalması en riskli varlıklar olan Bitcoin ve altcoin'lere de satış getirdi. Amerikan borsaları da geçtiğimiz haftalarda kötüydü. Ama bu hafta bir anda ortam, hava değişti. Bitcoin yeniden yükselmeye başladı ve Perşembe işte bu haberde bir anda ivmelendi. yüz beş bin doların üzerine çıktı. yüz sekiz bin dolardaki zirvesine gidiyor gibiydi. Belki de gidecekti. Dün gece Trump o baloda kendi resmi meme coin'ini duyurmamış olsa. Dün gece olmayacak şey oldu ve Donald Trump kendi official resmi meme coin'ini duyurdu. Official Trump Coin son on iki saatte bunun çılgınlığı yaşanıyor. yirmi milyar doları geçti piyasa değeri Official Trump Coin'in. Yani Avalanche'ı geçti piyasa değeri, arkasında çok ciddi bir proje olan bir altcoin'i. Tron'u geçti. Başka pek çok altcoin'i geçti ve piyasa değeri en büyük coinlerden biri haline yirmi dört saatten kısa süre içinde geldi. Ama böyle yükseldiği gibi çok sert de düşebilir. Videonun sonunda, her videoların sonunda yaptığımız gibi meme coinlere ata bakacak. Atayla Official Trump Coin'i konuşacağız. Niye böyle sert yükseldi? Bundan sonra ne olabilir? Ve bu coin'e yatırım yapanları da açıkçası uyaracağız. Çünkü bütün meme coin'lerde çok büyük riskler elbette var. Yani büyük getiriler kadar inanılmaz riskler de bütün meme coin'lerde yatırımcıları bekliyor. Videonun sonunda Ata Zeybel anlatıyor. Ama ben Bloomberg'ün haberine döneyim. Çünkü asıl önümüzdeki dönemi bu haberdeki beklentiler belirleyecek. Perşembe günü Bloomberg'de yayınlanan bu haberde Bitcoin yeniden yüz beş bin doların üzerine çıktı. Şu anda cumartesi günü biraz kar realizasyonu var yüz üç bin doların üzerinde ama momentum güçlü. Çünkü beklenti güçlü. Beklenti Bloomberg'ün işte bu haberinde anlattığı beklenti yirmi sıfır bir beklentisi. yirmi sıfır bir, ben de ne zamandır dikkat çekmeye çalışıyorum bu beklentiye. Yani yirmi sıfır bir dediğimiz bugün on sekiz sıfır bir, iki gün sonra ne olacak yirmi sıfır birde? Trump Beyaz Saray'a girecek ve bu habere konuşan Trump'a yakın kaynaklara göre daha birinci gün, yani seremoniden önce hatta bir dizi başkanlık talimatı yayınlayabilir ve bunlar arasında kriptolara dair bazı maddeler olabilir ve bu maddeler arasında bir, yine aynı haberden devam ediyorum. Birincisi, bundan böyle kriptoların Amerika'nın ulusal önceliği olacağını söyleyen bir talimat. En güçlü ihtimal buymuş. İkincisi, bu arada Amerikan devletinin bundan önce kriptolara açtığı bütün davaları düşürmesini öngören Ve yasa olarak artık üzerine gidilmemesini öngören bir başka başkanlık talimatı olabilir. Ama Trump'a yakın kaynaklara göre bunun tartışması şu anda devam ediyormuş ve henüz daha kesinleşmemiş. Çünkü Amerikan devleti tamam Ripple'a da dava açtı daha önce ama aynı zamanda Binance'e de dava açtı. Yani hepsini birden düşürür mü yoksa Binance'e dava devam eder mi? Çünkü Binance'e biraz böyle hani Amerika'nın ulusal güvenlik meselesi muamelesi yaptığını biliyoruz. Kurucusu Amerikan asıllı olmadığı için ve Binance'in yönetimi de Amerika'da olmadığı için belki o da dava sürer ama Ripple'a olan mesela davanın düşeceğini yine buradan anlıyoruz. Yani ilk gün bir başkanlık talimatı çıkaracak mı çıkarmayacak mı bu konuda, ama önümüzdeki günlerde ilk işlerden biri Ripple'a olan davanın kapatılması, S E C tarafından açılan davanın kapatılması olacak. Bu beklenti zaten Ripple'ı geçtiğimiz hafta tarihin en yüksek seviyesine taşıdı. Orada da şimdi bir miktar kar realizasyonu görüyoruz. İkinci işte beklenti bu. İkinci başkanlık talimatı beklentisi. Bir de bir üçüncü beklenti var. Daha ilk günden imzalayabileceği Trump'ın bu habere göre. O da Amerikan devletinin bir Bitcoin rezervi oluşturmasını öngören bir talimat. Bu olursa asıl Bitcoin fiyatını bu yukarıya taşır. Bu aslında Trump'ın seçim kampanyası esnasında verdiği vaatlerden biri ama biraz muğlak konuşmuştu ve daha sonra bu arada bir cumhuriyetçi senatör bu konuda bir yasa teklifi de verdi. Şu anda kongrede Amerikan devletinin beş yılda bir milyon adet Bitcoin almasını öngören, yani olursa gerçekten müthiş olur Bitcoin'in fiyatı açısından. Ama o kongreden çıkmasa dahi işte Trump kendisi bir başkanlık talimatıyla Amerikan devletinin bir rezerv oluşturup Bitcoin almasını isteyebilir. En azından bu bir olasılık şu anda. İşte bu olasılıklar aynı zamanda beklenti demek. Beklentileri piyasalar fiyatlar ve piyasa fiyatladı ve Bitcoin'i yüz beş bin doların üzerine taşıdı. Şimdi tam buraya gelmişken bir uyarı yapmak istiyorum. Piyasalar beklentileri alır, satın alır ve bunlar çok güçlü beklentiler. Hele Amerikan devleti Bitcoin eğer alacaksa, rezerv oluşturacaksa, fakat gerçekleşmeleri de biliyorsunuz piyasalar satar. Yani beklentiyi alır, gerçekleştiğinde o beklenti bir anda kar realizasyonu yapmak için yatırımcılar satışa yönelebilir. Nitekim Jake Ostrowskis, Wintermute kripto para yatırım şirketi, onun stratejisti bunu söylüyor. Diyor ki bütün beklentiler önceden fiyatlandı. Yani fiyatlanmadık, beklenti kalmadı. Yani Amerikan devletinin Bitcoin rezervi oluşturmasını dahi önden şu anda piyasa fiyatlamış durumda. Başka daha ne olacak? Yani daha ne yapabilir Trump? Ve yapabileceklerinin hepsini aslında şu anda piyasa biliyor. Bildiği için de İşte önümüzdeki haftadan itibaren kar realizasyonlarıyla karşı karşıya kalabiliriz. Hele ki eğer Trump bu beklentilerin bir kısmını yerine getirmeyeceğinin işaretini verirse, beklenmedik gelişmeler olur ve Trump bazılarından yan çizerse o zaman önümüzdeki dönemde kar realizasyonları daha da sert olabilir. Evet, Bloomberg bu haberi geçti Perşembe günü ve bir gün sonra Reuters'te de Yine aynı yönde bir haber yayınlandı. Yani birinci gün Trump'ın başkanlık talimatlarıyla kriptolara bundan sonra Amerikan devletinin olumlu davranmasını öngöreceği yönünde. Ama Reuters'ın haberinde bir başka beklenti de var. Yine Trump'ın ilk günden yayınlayabileceği başkanlık talimatlarına dair, o da Beyaz Saray'da Trump'a yönelik bir kripto danışmanlık konseyinin oluşturulacağı biçiminde. Reuters'e konuşan kaynaklar bunun yirmi kişiden oluşan bir konsey olabileceğini de söylemişler. Tabii şunu da söylemek lazım. Sadece bu da değil. Yani piyasalar sadece tek bir beklenti, birkaç beklentiyi fiyatlamaz. Yani çok karmaşık başka pek çok olay da elbette bütün piyasalar olduğu gibi Bitcoin'i ve altcoin'leri de etkiliyor. Risk iştahı bir kere etkiliyor. Yani risk iştahı yükseldiğinde kriptolarda alım geliyor. Risk iştahı düştüğünde kriptolara satış geliyor. Bu tarafta da geçtiğimiz hafta aslında durum farklıydı. Geçtiğimiz hafta risk iştahı da bütün dünya piyasalarında arttı. Sadece Bitcoin'de ve altcoin'lerde değil. Amerikan borsaları da geçtiğimiz haftayı çok iyi geçirdi. Mesela şimdi S and P beş yüz geçtiğimiz haftanın tamamında yüzde iki nokta dokuz yükseldi. Dow Jones endeksi yüzde üç nokta yedi yükseldi ve Nasdaq kriptolarla arasında korelasyon güçlü olan teknoloji hisselerinin işlem gördüğü borsa geçen haftanın tamamında yüzde iki buçuk yükseldi. Çünkü risk iştahı geçtiğimiz hafta çok güçlüydü ve o risk iştahındaki işte artış Bitcoin'e ve altcoin'lere de yaradı geçtiğimiz hafta. Dolayısıyla bundan sonra risk iştahını belirleyecek makro veriler Bitcoin açısından da altcoin'ler açısından da önemli. Geçen hafta nasıl arttı risk iştahı? Çünkü Amerika'da iki veri vardı. Bir, salı günü üretici fiyat enflasyonu beklentilerin altında geldi. İki, çarşamba günü tüketici fiyat enflasyonu, asıl önemli olan o. Fed'in baktığı çünkü o. Ve onun da çekirdek tarafı, yani gıda ve enerji fiyatlarını içermeyen tarafı beklentilerin altında geldi. Yıllık çekirdek enflasyon yüzde üç nokta ikiye geriledi. Ve enflasyon düştüğüne göre, yani beklentilerden hızlı düştüğüne göre Fed bu yıl bir indirim daha en azından yapar diye piyasa tekrar düşünmeye başladı. Şu anda Haziran ayında bir indirim fiyatlanıyor. Hatta Mart ayı, Mart toplantısında dahi Fed'in bir faiz indirimi daha yapabileceği beklentisi ortaya çıktı. E, bu da elbette risk iştahını destekledi. Çünkü Fed'in faizi indirmesi tüm dünyada paranın ucuzlaması anlamı, başta Amerika olmak üzere elbette paranın ucuzlaması anlamına gelecek. Bu da daha riskli varlıklara daha çok para akmasına neden olacak. Yani bu iki makro veri işte geçtiğimiz hafta Bitcoin'in yüz beş bin dolara yükselmesinin arkasındaki ikinci faktörlerdi. Ripple'la yönelik davayı hepimiz biliyoruz. Amerikan devletinin S E C'in kan davasını adeta dönmüştü. Şimdi S E C'in başkanı da bu arada, yani Biden döneminin başkanı Gary Gensler da pazartesi günü bırakıyor.
Başkanla birlikte onun da yerine kriptolara dost yeni bir başkan Ron Atkins geliyor. Ona dair de beklentiler büyük. Beklentilerden biri işte Ripple'a açılan, yani Gary Gensler döneminde açılan davanın düşürülmesi. Bu beklentiyle Ripple geçtiğimiz hafta yüzde otuz dört değer kazandı haftanın tamamında ama son yirmi dört saate baktığımda yüzde beş buçuk ekside olduğunu görüyorum. Ama Ripple'la ilgili bir beklenti daha var. Önümüzdeki haftalarda yakından izleyeceğimiz Ripple'ın spot fiyatına dayalı bir E T F'in, yani endeks fonunun Amerika'da çıkması. Daha doğrusu S E C'in yeni başkanla o başvuruyu, yani Ripple E T F'i başvurusunu onaylaması. Bu beklenti de yine Ripple fiyatını destekliyor. Geçtiğimiz hafta Ripple'ı tarihi zirvesine taşıyan ikinci beklenti de buydu. Bu beklenti, yani E T F, altcoin E T F'leri beklentisi zaten neredeyse bütün büyük kapitalizasyonlu altcoin'ler için geçerli. İlk olarak da bu arada Bloomberg'un E T F analisti Balchunas'a, Eric Balchunas'a göre ilk onaylanacak altcoin E T F'i büyük olasılıkla takvim gereği Litecoin'in E T F'i olacak. Litecoin biliyorsunuz en eski altcoin'lerden biri. Bitcoin fiyatını çok yakından izleyen coin'lerden biri. Ona dair bir başvuru zaten yapılmıştı. Bu hafta içinde, yani önümüzdeki günlerde Canary Capital adlı bir şirket yapmıştı Litecoin E T F başvurusunu. Önümüzdeki günlerde S E C'in o başvuruyla ilgili bir adım atması gerekiyor. Ve büyük çarşamba günü, tam günü ve büyük olasılıkla da şimdi yeni başkanla birlikte reddetmeyecek ve prosesin, yani başvuru prosesinin sürecinin devam etmesini öngören bir karar alacak. Ve yani Litecoin E T F'i artık potaya girecek. O yüzden zaten geçen hafta en fazla yükselen altcoin'ler arasında yine Ripple'ın yanı sıra Litecoin'in de olduğunu gördük. Yani beklenti işte buydu. Yalnız şimdi Litecoin'de son bir haftada yüzde yirmi civarında yükseliş var. Ama son yirmi dört saatte onun da yüzde dokuz ekside olduğunu görüyorum. Kriptrade'e tekrar bir dakika ayırmak istiyorum. Daha önce bahsetmiştim. Kriptrade, Nurol Holding'in üç sene önce kurduğu kripto para alım satım platformu. Nurol Holding'i vurguluyorum. Çünkü işte finansal piyasalarda işlem yapanlar tanıyor. Bir portföy şirketi var. Ama zaten pek çok sektörde faaliyet gösteriyor. Çok uzun zamandır. Ve şimdi Kriptrade'de kripto paraya da yatırım yaptı. S P K'ya lisans başvurusu yapan kripto para alım satım platformlarından biri Kriptrade. Kriptrade'de bir kampanya var. Kriptrade'e elli bin lira yatıranlar bin lira değerinde K R P token, Kriptrade'in token'ını kazanacaklar. K R P token Kriptrade'de işlem görüyor, alınıyor ve satılıyor. Kriptrade'de hesap açabileceğiniz ve güvenli biçimde kripto para alıp satmaya başlayabileceğiniz linki, aynı zamanda bu kampanyadan yararlanabileceğiniz linki videonun altında açıklama bölümünde bulabilirsiniz.
Dün akşam Amerika'da bir kripto balosu düzenlendi. Amerika'daki kripto firmalarının, kripto borsalarının sponsor olduğu, Solana, Sui gibi veya Kraken gibi borsanın sponsor olduğu büyük bir etkinlik yapıldı. Bu baloya çeşitli fenomenler, yazılımcılar, proje sahipleri davet edildi. Ve orada Trump Türkiye saatiyle sabah altı gibi kendi meme token'ını, meme coin'ini çıkardığını açıkladı. Herkes ilk başta onun hesabının hacklendiğini veya bir yanlış anlaşılma olduğunu düşündü. Ama bayağı bizzat Trump tarafından kendi meme token'ı çıkarıldı. Ve biz bu yayını yaparken yaklaşık yirmi milyar dolar değere ulaştı total değeri. Ve insanlar şu an şokta, yani herkes durumu anlamaya çalışıyor. Yani bir milyar dolar market cap'ten alan biri bile, geç kalmış olduğunu düşünen biri bile yirmi kat arttırmış oldu parasını. Yani inanılmaz bir yükseliş var. Şu anda marketteki bütün likiditeyi, parayı kendine çekmeye, emmeye başladı. Herkes Bitcoin'ini, meme token'larını, A I token'ları satıp Trump token almaya çalışıyor. Ve şöyle bir olay da var. Bunun white paper'ını incelediğimizde neredeyse arzın yüzde seksen civarı Trump ve ekibinde. Ve bunlar üç ay sonra açılmaya başlayacak. Aslında piyasada dönen ufak bir kısmı şu anda markette dönüyor. üç ay sonra ne olacak? Bunu bize zaman gösterecek ama şu anda sabahtan beri altı yedi saattir inanılmaz bir talep, inanılmaz bir gündem var. Uyananlar hemen telefonuna koşup almaya çalışıyorlar. Yani şu an bu işin nereye gideceğini kestiremiyorum. Ya bence böyle bir şeye gerek yoktu. Yani Trump burada başkanlık koltuğuna oturmasına bu kadar az zaman kala Bitcoin ve altcoin'lere yani bir regülasyon, güzel bir çaba, kararlar beklenirken bu biraz halk gözünde kriptoya olan ilgiyi proje ve teknolojiden ziyade bir hype'a, bir affedersiniz dolandırıcıya çevirecek gibi gözüküyor. Çünkü Amerikan başkanı kendi meme token'ını çıkardığı bir dünyada, yani bunu filmlerde veya İtopya yani romanlarında görebileceğimiz bir olay. Umarım iyi bir şekilde gider ama çoğu şeyde espriler bile dönmeye başladı. İnsanlar Trump'ın buradan gelen parayla Amerika'nın borçlarını kapatacağını veya Grönland'ı satın alacağını düşünmeye başladılar. Yani inanılmaz bir talep var. Asya'dakiler uyanmaya başladı, Avrupa'dakiler uyanmaya başladı saatten ötürü. Ve herkes ilk bunu şaka zannediyorlar. Sonra kontratı kontrol edip gerçekten Trump'a ait olduğunu görünce herkes satın almaya başladı ve yani biz bu yayını yaparken bile market cap artıyor yavaş yavaş.
Şu uyarıyı yapmak lazım tabii. Yani meme coin'ler çok riskli varlıklar. Öyle değil mi? Yani şu anda bir yani gereksiz ve aşırı bilgi var, bir hype var. Ama bu bir anda tersine dönebilir. Dolayısıyla yani meme coin'lerde para kazanmak, kolay para, e, hızlı para kazanmak kadar çok hızlı para kaybetmek de çok mümkün.
Evet, doğrudur. Yani şimdi burada zaten şişmiş bir hacim var ve Amerikan başkanının bunu çıkarmış olması bunun yasal sorunlarla karşılaşmayacağı anlamına da gelmiyor. Bundan birkaç ay sonra yasal bir sorun çıkabilir. Ya da üç ay sonra kilitler açıldığında Trump ve ekibi satmaya başlarsa o zaman tam tersi bir düşüş izleyebiliriz yani grafikte. Başka meme coin'lerde e, geçtiğimiz günlerde Avalanche üzerinde, AVAX üzerinde Cat isimli bir A I Agent token çıkarıldı. Diğer bahsettiğimiz A I Agent'lardan farkı ise yeni bir tür getirmesi. ShameFi dediğimiz, yani insanları utandırmak üzere elindeki meme tokenları satanları resmen bir web sitesi üzerinde afişe ederek satanlara niye sattınız bunu, elinizdeki şu kadar parayı kaybettiniz tarzı bir liste yaptılar ve insanlar bunu bir psikolojik olarak baskı olarak hissettikleri için elindeki tokenları satamıyor. Bunun sonucunda da AVAX'taki meme token'ın değeri yirmi milyon dolar market cap'e kadar yükseldi. Ve bunun yanında N F T'lere baktığımızda en meşhur N F T'lerden ve en çok bilinenlerden biri olan Punk'larda, e, bildiğiniz üzere Punk'ların isim hakkı Bored Ape Yacht Club'ın sahiplerinde, yani telif hakları onlarda. Ama son çıkan dedikodulara göre onlar ünlü bir gazeteci ve ünlü bir iş insanı olan Kevin Roses'a Punk'ların isim haklarını sattıkları söyleniyor. Eğer bu haber doğruysa Donald Trump başkanlığıyla birlikte ve A I Agent ve meme token'lara gelen bir hype ile birlikte önümüzdeki dönemlerde N F T'lerde bir hype ve hareket izlememiz mümkün. Şu anda daha çok O G Mint dediğimiz, yani yeni çıkan bir kripto ağının ilk N F T'leri çok değerli oluyor ve dün Initia ağı üzerinde çıkacak olan Raccoon projesi Ethereum üzerinde mintlendi. Alıcılar yaklaşık sıfır virgül sıfır bir Ethereum civarında alırken floor fiyatı şu anda yarım Ethereum, yani sıfır nokta beş Ethereum'a kadar yükseldi. Burada çoğu kişi binlerce dolarlık bir kazanç elde ede-, edebildi mintleyenler. Şu anda O G mintler dışında N F T'lerde pek bir hareket yok. N F T'lerdeki ve meme coin'lerdeki ve altcoin'lerdeki hacim şu anda günümüzde Trump'ın token'a doğru akmakta. Yani marketten resmen likiditeyi çekti.
Senin tahminin ne, Trump Coin'de ne kadar daha gider?
Yani şu anda bunu öngöremiyorum çünkü, e, şimdi baktığınızda bile total market cap'ine baktığınızda bile yirmi milyar dolar. Ya bu onu ilk ondaki coinlerden biri yapıyor. Yani tahminim buradan gidebileceği maksimum iki x gibi görüyorum. Belki buradan aşağıda dönebilir. Yani bunu bize bugün ve önümüzdeki ilk iki üç gündeki süreç gösterecek. Hafta sonu insanların ne yapacağı ve Trump koltuğa oturduktan sonra verilen bir tepki üzerine tekrar incelenebilir buradaki grafik ve durum.